Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz arkadaş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte kanaldaki Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz arkadaş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte merak ettiğiniz sorular soru cevap. Ananın amını yiyeyim bırak. Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz arkadaş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte soru cevap on ikideyiz. Bak soru cevap on iki demeyeceğim. Tamam, sustum. Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz... Bak konuşamıyorum anana. Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz arkadaş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte soru cevap on ikinci video. Ana kanalda on ikinci.
E, bu bura. E,
Abi s**eceğim. Emre komple kes. Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz arkadaş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Bayağıdır yapmıyorduk. Ee, bu sefer yan kanal atacağız. Ee, soru cevap on iki. Soru cevap on ikinci video. on iki tam. Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz arkadaş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Ee, merak ettiğiniz sorular var. Çok garip sorular var. Ee, önceki soru cevaplardaki gibi aynı sorular yok ama aynı soruları da cevaplayacağım. Çünkü merak edenler hala varmış. Bilmeyenler varmış. Soru cevap on ikinci video. Ana kanalda on bir tane yapmışız. Bu videoyu da ana kanala atacağız işte amına ko- Önümde sorular var. Değişik sorular var. Bu soruları hemen yanıtlıyoruz. İlk soruyla başlıyoruz. YouTube'a kaç yaşında başladım? Ben YouTube'a on yaşında başladım. dokuz yaşında falan başladım işte. İlk videomu YouTube'a o zamanlar atmıştım. Herkesin zaten veletlik videoları olur YouTube'da. O zamanlardan biri bendim zaten. Ama öyle hiç YouTuber'lık falan böyle bilmiyordum yani. Öyle şey yapmıyordum yani, YouTuber olacağım falan fistan yoktu. O heves ne zaman başladı bende? iki bin on yedide falan başladı. Bir sene sonra yine başladı bende. E S videoları niye azaldı? E S videoları niye azaldı? Kaç defa son videom yaptım amına koyayım. Bak gıcırdama. Biliyorsun zaten, bilmeyenler varsa da güncelleme gelmediği için güncelleme gelene kadar son videom demiştim ve hala öyle devam edecek. E S daha çekmeyeceğim. Güncelleme gelene kadar da çekmeyeceğim. Çok da umurumda. Bu yüzden azaldı. beş yüz bine özel video yapacağım mı? Yapmayacağım. Devam edeceğim öyle hayatıma. Kanala vlog gelecek mi? Kanala vlog gelmeyecek çünkü vlog çekmeyi beceremiyorum ben. Birisine verdiğim zaman da <laughs> falan diye mal mal oluyorum. Ve çekesim gelmiyor. Çekmek istemiyorum. Çoğu vlog videom zaten böyle geçiyor benim. Bak bak böyle geçiyor. Evet, çok güzel oluyor böyle. Çok güzel. Evet, şu an Ecrin Su Çoban gibi. Evet, bugün Hawaii'deyiz. Ee, havuza gireceğiz. Sektere. Öyle vlog mu olur amına? Vlog dedim Mertcan Bahar olacak. Kendini cringe buluyor musun? Ben her ay ya da her beş ayda bir upload atlıyorum. Mesela beş ay önceki halime değil de ondan beş önceki, yani on ay önceki halime cringe buluyorum. Her ay her ay upload atlıyorum ben zaten. Hayatında yaptığın en büyük ayıp neydi? Bir ara çok sinirlenmiştim ama küçüktüm bayağı. Bayağı çok sinirlenmiştim. Ba- sinirliyken babam bir şey anlatıyordum. O da gülmüştü böyle falan. Gülüş atmıştı. Ben de mal demiştim ama sonra odaya kaçmıştım. Mesela adama niye mal diyorsun? Beveledül zina. En büyük ay- ayıbım da şu an aklıma o geldi yani.
Takipçilerle buluşma yapacak mısın? Hayır. Kaç yaşındasın? Bak bu soruyu normalde almayacaktım ama aldım. Ee, yaşımı bilmeyenler var. Yaşım on yedi. Yaklaşık bir dört ay sonra da on sekizime gireceğim. Ananı satayım, yaşlanıyoruz amına. Buna değil de en çok üzüldüğüm abonmanım bitiyor. Öğrenci şeyim bitiyor. dört ay sonra on sekizime giriyorum, bu kadar. Abin kaç yaşında? Abim on dokuz yaşında. Benden iki yaş büyük ve hiç öyle durmuyor değil mi? Hani kışkırtma videosundan görenler varsa e, o videoyu izleyenler bilir. yirmi beş yaşında gibi duruyor ama aslında on dokuz yaşında. Abi video çekmediğinde oynadığın oyunlarda videolardaki kadar sinirleniyor musun? Ben neysem oyun bak. Bu amına... Dur söylemeyeceğim. Ben bir oyun oynarken çoğunluk video harici direkt çıkıyorum. Mesela D L S oynuyorum kendi halimde böyle. D L S oynarken ananı kim diyorum, atıyorum köşeye, daha şey yapmıyorum. Ama videodayken çıkamayacağım için zorla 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 sonra ananın patla işte, anladın mı yani? Biraz sıkıntı oluyor. Yine aynı sinirindeyim yani. Video harici yine aynı bokum yani. Çekmekten en zevk aldığın
<laughs>
oyun şu aralar harbi... Senin egzozunun ana... Ee, şu aralar diyecekseniz Granny, Granny sarıyor yani, böyle eşya bul taktık falan filan, Granny şu aralar ama önceden A S'ti. A S'e bir güncelleme gelsin. Anasını satayım piyasanın. Kral YouTube'a başladığını ailene söyleyince ne tepki verir? Oğlum bu sorular en az iki senelik amına. Ama söyleyeyim, ben YouTuber değildim tamam işte, mal mal video çekiyordum yani kendi halinde, bilenler bilir, zenci halim böyle tipsiz şebek halim. Çekiyordum. Ana avrat sürüp YouTube'a atıyordum. kırk elli izleniyordu. otuz kırk elli izleniyordu. O zaman Mevlüt falan izliyordu. Bizim arkadaşlar falan izliyordu. Sonra videolar patladığı zaman bizimkileri de uyarıyordum, tamam mı? Bizimkiler biliyordu artık. Babamı izletmeyin, babam kızar falan diye. Ana avrat sövüyorum çünkü. Sonra abim tutamadı tabi. Gitti söyledi, babama izletti. Sonra babam geliyor, gel buraya gel gel dedi. Dükkana çağırdı. Beni cümle aleme rezil ettin falan fistan dedi.
Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalp.
Ee, babam biraz sıkıntı şey olmuştu ama paraya duyunca hemen tamam tamam şaka şaka tamam şaka şaka. Yani şu anlık bir sikim demiyorlar yani ama e, tepki ne tepki verdiler dedik. Ne tepki? Ananın amını s**eyim, ağzını s**. Fazla bir tepki vermediler yani kısacası. Ne tür müzikler dinlersin? Kulağıma ne kulağıma ne güzel gelirse onu dinlerim. Punk çoğunluk, sporda daha güzel gidiyor. Aşırı derecede sinirlendiğim bir an var mı? Kulağıma güzel... Ananın a**ayım! Sinirlenmiyor! Konuşamıyorum ya! He bir de telefonu kırdığında ailen ne dedi, seviliyorsun. Kalp map tatam. En çok sinirlendiğim anım her zaman oluyor zaten böyle de. Ee, bayağı sinirlendiğim zaman geçen sene yaz ayında işte e, kapıya yumruk attıydım böyle şu bir kapıya. Şöyle vurduydum. Cam kırıldıydı tabi. E, çift camdı, biri kırıldı zaten, bir tane cam kaldı. Yani o an bayağı sinirliydim, elim falan böyle kesmiştim. E, başka anlarda var da işte. Kapılar falan kırık bu arada, onu da e, bilmeyenler varsa. Ama yaptırdık Allah. Abi bilgisayarda hangi kayıt programını kullanıyorsun? E, bilgisayardan video çekmeye çekmek şey Bilgisayardan video çekmek isteyenler varsa, video çekenler varsa O B S, direkt O B S, başka kayıtları sikerler, geçin. O B S kullanın. O B S kullanıyorum kısacası yani. Kral, Instagram'da çok fazla insan videolarının bir parçasını izinsiz kullanıyor. Kullandıkları için niye bir şey demiyorsun? Ne diyeyim oğlum adamlara? Videomu alıyor, ne güzel paylaşıyorlar ben. Bu arada ben YouTube'da kimseye ne telif atarım ne başka bir şey. Çoğu herkes öyledir de. Ama ne telif atarım ne başka bir şey. Birkaç defa telif attığım oldu. O da geçin onu. O özel şeylerdi, bir şey, bir şey, bir şeyler işte. O yüzden bir şey demem. Ne diyeceğim oğlum adamlara, alsınlar videoyu, paylaşsınlar amına. Oyun oynarken verdiğin tepkiler kurgu mu, bilerek mi yapıyorsun yoksa kendin mi yapıyorsun? Al. Abi niye hiç oda vlogu gelmiyor, istiyoruz. Oğlum iki sene üç senedir aynı odadayım. üç senedir aynı odadayım. Oda vlogu al amına. on beş defa oda vlogu yaptım. Aynı odayı bin defa size gösterip durdum. O yüzden oda vlogu daha gelmeyecek demiştim zaten. Mahalle maçı videosu gelir mi? Mahalle maçı videosu gelmez çünkü kaç yaşında olduk amına. Mahallede top oynarsak olmaz. Halı saha videoları falan gelir en fazla. Onda da kadro toplayamıyoruz. Kaç aydır halı saha yapacağız arkadaşlarla, agalarla beraber. Adam bulamıyoruz amına. Bir de videosunu mu çekeceğiz? Başka bir YouTuber'la falan yapacağız da ehe. Tepki videoları çekmeyi düşünüyor musun? Tepki videoları falan çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü ben neye tepki vereceğim? Mesela Skibidi tuvalet istiyorlar benden. Ee, Emre'de dahil. Skibidi tuvaletin neyine tepki vereyim ben abi? Abi canavar geliyor tuvaletin içinden bir şeyler. Bana ne amına? Aa, savaşıyorlar. Çok enteresan mı diyeyim oğlum? Ne diyeyim ben onlara? Bana ne onlardan? Onun videosunu da çekmeyeceğim bu arada. Tepki videoları falan, gerizekalılığıma falan tepki veririm. TikTok'taki cringe videolara tepki veririm. Öyle öyle gider. O üyemizden bir soru, direkt hemen ön plana atalım, bir torpil falan. Kaç yaşındasın ve okulu neden bıraktın? Bunun cümlesini söylediğim için sen siktir git, daha cevabını veremem. Abi hep aynı sorular ama ya. Kaç yaşındasın kaç? Oğlum on yedi ya. Size şimdi benimle ilgili temel şeyleri diyeceğim ve kanal on senede gitse on sene boyunca söylemeyeceğim şeyler. Yaşım on yedi. Trabzonluyum. Trabzonsporluyum. Koç burcuyum. İstanbul Bağcılar taşımadığımız sürece İstanbul Bağcılar'da oturuyorum. dört kardeşim. Bizimkiler daha bir tane de yapmaz. Boyumu soranlar varsa boyum üç senedir bir yetmiş. bir yetmiş küsür de olabilir, altı da olabilir. bir yetmiş. Allah belanı vermesin, şöyleyim ya. Temel bilgilerim bu kadardı. Soranlara varsa bir daha da görürsem o soruyu, bak bu videoyu... Bekle sor, sus, tamam sus, sus kes. Temel bilgilerim bu kadardı. Abi kitlen hakkında ne düşünüyorsun? Benim kitlem bazıları şakasız orospu çocuğu, bazıları aşırı iyi. Mesela yolda cumadan çıktım, ibnelerden karşılaştım şimdi. Ayıptır söylemesi. Bağırmayın diyorum bak. Tamam, fotoğraf çekilen bağırmayın. Bağırmayın bak. Bağırmayın diyorum. Emirhan Kuri baba geliyor baba falan yaptılar. Bütün herkes bize baktı. Cuma çıkışıydı bir de, bütün dayılar bana bakıyor. Dedi bu velet kim amına falan diyorlar bana. O yüzden bu kitlemin birazı, hepsi değil. Hepsi değil. Ee, iyi olanlara zaten hiçbir şey demiyorum. Hayret, önceden kaç santim diye sorular gelir. Şu an bir tane bile yok. Demek ki öğrenmişsin.
Şaka yapıyorum. Abi sana bir milyon dolar verseler YouTube'a bırakıp bizi satar mıydın? Tabii ki de. <laughs> Buna hayır diyecek varsa samimi değildir amına. Abi hayır demek de içinden gelmiyor şimdi. bir milyon dolar size verseniz ananızı babanızı satarsınız şimdi. Kusura bakmayın da şaka yapıyorum bu arada. Bak bu son soruyu alıyorum. Abi videoda komiklik olsun diye mi küfür edip sinirleniyorsun yoksa her zaman mı böylesin? Her zaman böyleyim. Videoya özel bir bok yemiyorum ben. Direkt oynuyorum, açıyorum, ana avrat sövüp gidiyorum ben. İşim bu benim. Hep aynı sorular olduğu için son soruyu alıyorum. Şu soru çok soruluyor bak, çok sorulmuş. YouTube'dan kaç para kazanıyorsun? Utanmasam burada analizleri gösteririm ben gidip öbür YouTuber'lar gibi. <laughs> Şimdi söylemek ayıp olur diye bir şey yapma amına koyayım. O sıkıntı bir şeyler geliyor ya. O bir şeyler. Kendi başıma yükselttim. Eee şakasız vergisi verilmiş şekilde otuz. Düz hesap. Arası değil. yirmi beş. Fazla değil, az değil. yirmi beş. Neyse evet aşağı bu kadardı. Soru cevap böyleydi. Ee, bütün genel soruları aldık ve üzere abone olmayı unutmayın. E, merak ettiğiniz başka sorular, daha değişik, çok önemli bir şeyler varsa yorumlara yaz. Böyle mal mal mesela gelmiş diyor ki bana en büyük attığın çığlık hangi video? Cümleye bak.